Herkese selamlar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün tüm televizyon kanallarında Türkiye Tek Yürek Bağış Gecesi vardı arkadaşlar. Ve programda Didem Arslan'ın arkadaşlar hal ve hareketleri büyük dikkat çekti. Büyük tepki topladı Twitter'da, tüm sosyal medya platformlarında. lc waikiki'nin sahibi arkadaşlar Vahap Bey bağlandığı yayına on beş çalışanını kaybettiğini söyledi. Ama Didem Arslan'ın umursamaz tavırları büyük dikkat çekti. Gelin haydi izlemeye geçelim o anları arkadaşlar.
Sağ olun efendim.
Aynı zamanda on beş tane mesai arkadaşımızı kaybettik maalesef. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum.
Peki. Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum. iki yüz, iki yüz milyonluk e, e, bir bağışta bulundunuz.
Evet, o anları izledik. Didem Arslan gerçekten büyük ayıp etmiş arkadaşlar. Ama bu yaşanan olaylardan sonra, gündem olduktan sonra Didem Arslan'dan da bir açıklama geldi. O açıklamayı hemen yana koyacağım ve ben de okuyacağım arkadaşlar. Didem Arslan'ın açıklaması şu yönde. Ortak yayında lc waikiki Yönetim Kurulu Başkanı Vahap Küçük'ün on beş çalışma arkadaşımızı kaybettik açıklamasını zaman zaman yaşanan aksaklıklar yüzünden maalesef duymadım. Kendisinden özür dilerim. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır dilerim. Evet arkadaşlar, Didem Arslan da böyle açıklama yaptı bu yaşanan olaylardan sonra çok tepki gelince. Evet, Didem Arslan'ın hal ve hareketleri gerçekten birazcık itici gibi duruyordu. Hatta bayağı itici gibi duruyordu. Ben sadece Acun Ilıcalı'nın sunmasını isterdim. Yanındaki isimlerin sadece değişmesini isterdim. Sizin fikriniz ne bu konu hakkında? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak gündem hakkında her şeyden haberdar olursunuz. Son dakika haberlerinden haberdar olursunuz. Emir Team kanalımıza abone olmayı unutmayın.